Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Dün akşam bu tarafa video çekemedim. Katıl tarafına bir video çektiğim için inanın fırsatım olmadı. Bugün sabahtan bu saate olan vakti de kendime ve aileme ayırmak istedim açıkçası. Ve şu an itibariyle oturdum bilgisayarın başına, benden uzun süredir istenen bir videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Öncelikle beni ilk defa seyreden arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Burası aklı başında bir kanaldır arkadaşlar. Uçacak, kaçacak, tiyoların verildiği, kitlelerin bir tarafa sevk edildiği, vurgunların yapıldığı, deli düşüşlerin, tavanların, tabanların havalarda uçuştuğu bir kanal olmadığını kesinlikle söylemek istiyorum. Lütfen bu videoya bakıp da böyle bir beklentiniz varsa bence hemen sonlandırın ve videoya gidin arkadaşlar. Burası öyle bir kanal değil. Borsadan zengin olmanın yolunu anlatıyorum. Çok iddialı bir şey değil mi arkadaşlar? Şimdi gerek yaş itibariyle gerek tecrübe itibariyle, yani yıllar süren borsa yatırımcılığım itibariyle kesinlikle ben bu tarz cümleler kuracak biri değilim arkadaşlar. Ancak bu konuda aslına bakarsanız iddialı mıyım? İddialıyım. Dediğim gibi bu tür iddialı cümleleri sevmiyorum ama iddialıyım. Buyurun bakalım arkadaşlar. Ben size bir şeyler anlatacağım burada. Aklınıza yatmıyorsa, size uymuyorsa, ya ne diyor bu adam saçmalıyor diyorsanız hiç zannetmiyorum ama arkadaşlar lütfen videonun altına yazın, orada tartışalım sizlerle. Buyurun bakalım geçelim videomuza. Normal şartlarda bugün itibariyle pazartesi borsanın ne olabileceğini konuşmamız gerekiyordu. Yani yarın seçim var. Seçim sonucuna göre onlar daha çok belediye kazanırlarsa böyle olur. Bunlar daha çok belediye kazanırlarsa böyle olur. Şu mu olur, bu mu olur derken aslında bu tarz bir video çekmek gerekiyordu ama ben bunu çok saçma olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve zaten beni bilen biliyor. Ben borsada ne olacağını bilebilen bir insan değilim. Benim tezim şudur arkadaşlar. Borsada ne olacağını bilemeyiz. Önemli olan borsa ne yaptığında sizin ne yaptığınızdır. Dolayısıyla borsanın ne olacağını tahmin etmekle de vakit kaybetmek istemedim bu hafta sonu itibariyle aslına bakarsanız. Öncelikle Mart'ın 9'unda ben sigarayı bıraktım arkadaşlar. Eşimle sigarayı bıraktık ve günlük 160 lira tasarruf ediyoruz. Ve günde 4 lotta bir Sasa hissesi alıyoruz. Yani bizi düzenli takip eden insanlar, dostlarımız biliyorlar ki düzenli olarak her gün üşenmeden biz, yani buraya da tek tek yazıyorum bakın. Ayın 13'ü 160 lira, 18'i 160 lira, 4 lot, 4 lot, 4 lot, hiç üşenmiyorum. Bunu yazmaktan da zevk duyuyorum. En sonunda arkadaşlar burada her gün aldığım 4 lottan sonra overall rakamımı yenilemek suretiyle bakın bugüne kadar 3500 liralık ben para biriktirmişim. Pazartesi günü 12 lot daha alacağız. Dolayısıyla paramız aşağı yukarı pazartesi günü 4000 lira olacak arkadaşlar. Amacımız ne? 3 yıl sonra bir araba alabilmek. Ben normal hayatımdan bahsediyorum arkadaşlar. Yani kimin geliri, gideri nedir, ne değildir, maaşı ne kadardır bilemiyorum tabii ki. Ancak ben bugüne kadar aylık ortalama 5000 lira sigara veriyormuşum. Şimdi o 5000 lirayı ben günlük 4 lot Sasa hissesi alarak biriktiriyorum. Dolayısıyla benim burada aylık 5000 lira 3 yıl boyunca ben para biriktireceğim. Madde 1'e bunu yazdım.
Madde 2. Halka arzlar arkadaşlar. Bakın ben halka arzlar için aylık 1000 lira kazandığımız nokta üzerinde durdum ama aslına bakarsanız kesinlikle aylık 1000 liradan fazla kazanılıyor. Kaç senedir biliyorsunuz halka arzlardan aylık 1000 liradan fazla kazandığımız, yani biliyorsunuz benim bir tane arkadaşım var mesela, 8 tane hesabı var. Çoluğu, çocuğu, kızı, evladı, osu, busu. Başka bir arkadaşım var, 6 tane hesabı var. Halka arza 6 hesapla 8 hesapla başvuruyorlar. Üşenmiyorlar. Belli bir amacın peşinde koşuyorlar. Helal olsun. Para biriktiriyorlar arkadaşlar. Buyurun ben buraya da aylık 1000 lira halka arzlardan gelen paralar. Bakın ben halka arzları da şu şekilde yorumluyorum. Tamam bozuldu mu sat kardeşim. Ondan bahsediyorum. Yoksa daha baştan beri halka arzlara girip de elinde tutan hala öyle insanlar var. O şekilde de olabilir, ona karışmıyorum ama ben buraya aylık ortalama 1000 TL halka arzlardan gelir elde edildiğini düşünerek ikinci madde olarak yazdım arkadaşlar. 3. Aylık 1000 TL birikim istiyorum arkadaşlar. Tabii ki hocam ben bunu yapamam da diyebilirsiniz. Siz bilirsiniz ama olursa güzel olur. Ama ben aylık 100 lira biriktirebiliyorum. Tamam, hiç sorun değil. 300 lira, 500 lira ne olursa arkadaşlar. Hiç üşenmeyin. Yeter ki bu azmi gösterin ve aylık 3-5 kuruş mutlaka kenara atın. Tamamıyla örneklendiriyorum ben. Aylık 1000 lira maaşımızdan, gelirimizden artırmak suretiyle 1000 lira, aylık 1000 lira kenara attığımızı ve o parayla da hisse yatırımı yaptığımızı hayal edeceğiz. Dördüncü maddeye de bunu yazıyorum arkadaşlar. 100.000 TL sermaye ile başlıyoruz. Ya hocam saçmalama Allah aşkına, 100.000 lirayı bulsam ben şunu yaparım bunu yaparım da diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben buraya 100.000 yazdım, sen oraya 10.000 yaz. Ben öğrenciyim kardeşim, 10.000 lirayı nereden bulacağım? Ya 1000 lira yaz kardeşim ya. Şuraya 1000 lira yaz. Aylık 100 lira para biriktireceğim yaz. Halka arzlardan 1000 lira zaten kazanılıyor. Sigara içmiyorsan, sigara parasıyla işin yoksa da, gerçi gençlerden sigara içmeyen kalmamış. Bu çok tuhaf bir şekilde izliyorum ben, ayrı konu ama neyse, sigara içmiyorsan da sigara parasını da sayma. Genel çerçevede al bu maddeleri kendine uyarla ve başla. Başka bir şey istemiyorum senden. Buraya itiraz etmek yerine lütfen bu maddeleri kendine uyarla arkadaşım. Geldik 5. maddeye. 5 adet hisse seç, her birine 20.000 TL yatır. Beni düzenli olarak takip eden dostlarım, arkadaşlarım benim nerelere yatırım yaptığımı az çok biliyorlar arkadaşlar. Ancak şunu söylemek istemiyorum tabii ki. Ben bunlara yatırım yapıyorum. Gelin siz de bunları yapın. Böyle bir şeyim yok. Benim böyle bir kişi olmadığımı zaten biliyorsunuz. Finansal özgürlük yolunda 100 hisse projemiz var biliyorsunuz arkadaşlar. Ben dün itibariyle katıl tarafına bir video çektim ve bu tüm 100 tane hisseye dair tek tek görüşlerimi beyan ettim arkadaşlar. Ancak onu katıl tarafına çekmeyi tercih ettim. Çünkü çok özel bilgiler de içeriyordu. Genele böyle bir yayın yapmak istemedim açıkçası. Arzu ederseniz katıl tarafına üye olmak suretiyle o taraftaki videoları da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Ancak önemi de yok. Yani katıla insan kazandırmaya çalışmıyorum burada ben. Açayım ben listeyi. Şuradan örneklendireyim mesela 5 tane hisse bulalım. Buyurun arkadaşlar, tamamıyla örneklendirme bakın. Yani şu an buraya yazacağım hisse senetleri kesinlikle benim orta uzun vade portföyümde, yani belki bir tanesi iki tanesi olabilir ama çoğunluğu olmayacak, onu söyleyeyim ben. Bu portföy tamamıyla örneklendirmedir arkadaşlar. 5 tane hisse yazıyorum bakın.
Buyurun arkadaşlar, tamamıyla bir örnek olarak 5 tane hisseye 20 bin lirayı dağıttım ben. Şunu da peki açıklıkla söyleyeyim. Benim orta uzun vade portföyümde bu hisselerden bir tanesi var arkadaşlar. Yani kesinlikle benim şahsi kişiliğimle özdeşleştirmemeniz için ben o konulara girmiyorum. Yani genel bir eğitim üzerinde duruyorum şu an. Peki hocam, pazartesi şimdi gidip 5 tane hisse bulup tak tak 20 20 20 20 100 lirayı alacak mıyız? Yok öyle bir şey arkadaşlar. Ben ortalama günde 2 tane video çekiyorum. Allah için o videolarımı benim bir seyredin. Bakın neler yapıyorum ben, nasıl bir adamım, nasıl bir insanım. Kanalımda o kadar eğitim videoları var. Açın onlara bakın. Oralardan bir şeyler öğrenmeye çalışın. Daha sonra gelin şu noktaya ve burada bu tarz hareketlere başlayalım beraber arzu ederseniz. Şimdi benim bugüne kadar verdiğim, yani çektiğim videolara dayanarak ben şunu söylüyorum. Benim adım artık alışlarda, yani hisse alımlarında 5 kademeciye çıkmak üzere yakında. Yani neden söylüyorum bunu? Ben genelde hisselerimi arkadaşlar 4 ya da 5 kademede alıyorum. Yani nadir olarak 3 kademede de aldığım oluyor ama genelde 4 ya da 5 kademede hisse almayı tercih ediyorum ben. Peki hocam, bir tane hisse alımına dair örneklendirme lütfen yapar mısınız? Hemen yapalım, buyurun. Oraya yazdığım 5 hisseden birisi olan Alarko hissesi grafiği üzerindeyiz. Şunu da ben itiraf edeyim ki dediğim rakamlara gelecek olursa ben gerçekten uzun vade arkadaşlar Alarko hissesi yatırım yapmayı düşünüyorum mesela. Ancak şu an itibariyle o itirafı da yapayım. Elimde bir lot Alarko hissesi yok. Dediğim rakamlar olacak olursa ben kesinlikle Alarko yatırımı yapacağım. Bunu da itiraf edeyim, hiçbir mahsur yok bence. Şimdi dedik ya pazartesi seçimler var, seçimlerin ertesi günü ne olacak ne bitecek, aslında çok karışık haftalara denk geldik. Yani keşke ben aylar öncesinden şu videoyu çekmiş olsaydım da, zaten aylar öncesinden çekmiş olsaydım şu an birçoğunuz paraya para demiyordu diye düşünüyorum ama hayırlısı arkadaşlar ya, önümüzde uzun yıllar var daha. Sağlık sıhhatimiz yerinde olduğu sürece, gelirimiz olduğu sürece daha önümüzdeki yıllarda bunu uygulamak suretiyle, yani bu videoda anlatacaklarımı uygulamak suretiyle hayatınızda yepyeni bir sayfa açabileceğiniz inancındayım ben. Bir hisseye 20 lira yatıracaktık. Dedik ya 4 ya da 5 kademe. İyi hadi 4 kademe olsun. Bakın arkadaşlar. Şurada kırmızı çizgimiz var. EMA 21. Kaç lira? 127 lirada. 127 lirada 4 kademenin birisini, yani 5000 liralık aldık. Yeşil EMA 50'ye geldi. 121.80. Orada da 5 liralık aldık. Şuraya 114 küsür liraya geldi. Bu sarı olan 100 günlük EMA'm arkadaşlar. Oradan da 5 liralık aldım. Peki borsada işler o kadar kötü gitmedi de bu hisse yukarı döndü. Bakın şurada 135.70 çanak tamamlama rakamı var. Çanak tamamlama rakamının üzerine attığında, yani aşağı yukarı 136-137 liralarda da bir 5 liralık alım yapmak suretiyle örneklendirme amaçlı veriyorum. Ben 20 lirasını Alarko'nun yatırdım mı kardeşim? Yatırdım. Çok güzel.
Bu kendi seçmiş olduğunuz 5 tane hissede aynı bu şekilde 4 kademede alımlarınızı yaptınız ve 100 bin liralık yatırımınızı yaptınız. Ve bu arada bakın arkadaşlar, XO100'e yani ana borsamıza hiç bakmıyoruz. Sadece kendi hisselerimizi, kendi kağıtlarımızı takip ediyoruz. Borsayla hiç ilgilenmesek bile olur mu? Bence olur ama borsayla, yani borsaya bulaştıktan sonra borsayla ilgilenmemek, borsayı takip etmemek, yani XO100'ü takip etmemek zaten olmuyor. O da yapılabilecek bir şey değil. Tabii ki XO100'ü de takip ediyoruz ama asıl işimiz bu 5 tane hisse olacak bizim. Şimdi ana strateji üzerinde şurada küçük bir şeyler anlattıktan sonra grafik üzerine geçeceğim arkadaşlar. Örnek veriyorum yine Toaso hissesini ele alalım. Toaso hissesini, yani bu hisselerin bakın her birine 20'şer lira yatırdık biz. Toaso hissesinde biz para kazandık arkadaşlar. Yani hisse fiyatı arttı ve paramız tamamıyla örnek veriyorum 22 liraya çıktı. Aygaz'da 1 lira kazandık, paramız 21'e çıktı. Akcansa'da 3 lira kaybettik, paramız 17 liraya düştü. Şok marketlerde 1 lira kaybettik, paramız 19 liraya düştü. Alarko'da 3 lira kazandık, paramız 23 liraya çıktı. Bu senaryo mümkün müdür? Tabii ki mümkündür arkadaşlar. Ha, şu da mümkündür. Hepsi, yani buradaki 5 hissenin 5'i de 20 liranın altına düşebilir. Birisi 17'ye, birisi 16'ya, birisi 19'a, birisi 15'e, birisi 19,5'a düşebilir. Bu da mümkündür arkadaşlar. Bu durumda ne yapıyoruz? Bakın onu söyleyeyim ben size. Aylık 1000 lira artırıyoruz ya. 20 liranın altına düşenlere ilave etmek suretiyle buraya yatırdığımız 20 bin lirayı sürekli tamamlıyoruz arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum bakın. Burada 2 lira benim fazlam var, görüyor musunuz? Bu 2 lirayı aldım ben. Şuraya yatırdım ve burasını 19 lira yaptım. Buradaki 1 lirayı da aldım, buna yatırdım. Burayı da 20 yaptım. Ne oldu? Burası 20, 20, 20 oldu. Buradaki 23'ün birini aldım, buraya yatırdım. Burası da 20 oldu. Ve buradaki 23'te ne oldu? 22 lira oldu burası. Yani şunu söylemek istiyorum. 20 bin liranın üzerine çıkan hisselerden 20 bin liranın altına düşen hisselere para aktarmak suretiyle bunlardan kar alıyoruz. Kayıpta olduğumuz hisseleri alttan destekleyerek, tabii ki aldığımız rakamın altında olduğu için sürekli bunlarda da maliyet düşürüyoruz arkadaşlar ve bu şekilde ilerliyoruz. Kar alabileceğimiz hisse kalmadığında, yani 21, 22, 23 liraya çıkan hissemiz kalmadığında arkadaşlar aylık biriktirmiş olduğumuz şurada 1000 lira aylık biriktiriyorduk ya. O 1000 lirayı buraya takviye ediyoruz ve aynı zamanda da halka arzlardan kazanmış olduğumuz paraları da sürekli buraya takviye ediyoruz arkadaşlar. Ve bütün alımlarımız 20 bin liranın altına düşen hisselerde olduğu için bizim maliyetlerimiz sürekli aşağıya geliyor. Buradaki stratejinin anlatımını bitirdikten sonra grafik üzerine geçeceğim arkadaşlar. Şuraya dair, yani şu an ekranda olanlara dair bir şey daha söylemek istiyorum. Oraya geçelim. Peki hocam, 20 liranın altına düşen hissemiz kalmadı. Bütün hisselerimiz 20, 22, tamamıyla örnek veriyorum. 24 oldu. Bu 21 lira oldu. Bu da 23 lira oldu. Yani 2 lira, 6 lira, 7 lira, 10 lira biz kâra geçtik arkadaşlar. Bu durumda ne yapacağız onu söyleyelim şimdi. Böyle bir durumda arkadaşlar finansal özgürlük yolunda 100 hisse projemiz dahilindeki hisselerden bir tane daha bunlardan daha iyi hisse var mı diye araştırma yapacağız. Yani şunu söylemek istiyorum. Hocam ben bu 5 tane hisse yatırım yaptım ama şu an bir tane hisse var, bu 5'inden de daha iyi. Ben ona yatırım yapamadım kardeşim, olmaz böyle şey ya. Onlardan daha kötü olan ben 5 hisse yatırım yaptım. İşte bu 5 taneden daha iyi bir hisse bulursanız arkadaşlar o zaman ne yapın biliyor musunuz? Buradaki 2'yi 4'ü aldın, 6, 7, 10 liraya aldın. O 10 lirayı götür kardeşim, o yeni bulduğun 6. hisseye yatır. Ve bundan sonra da aylık 1000 lira biriktiriyordun. Onu her ay buraya ilave et ve halka arzlardan para kazanıyordun. Onu da buraya ilave et. Bunları 20'ye düşmüştün ya, 20'nin üzerine çıkanlardan sürekli alıp buraya ilave etmek suretiyle ilk hedefin buradaki 10 lirayı 20 liraya taşımak olsun amacın. Buradaki son stratejimi de anlattıktan sonra işin grafik boyutuna geçeceğim arkadaşlar. Şimdi hocam diyelim 6. hisseye gerek kalmadı. Bu 5 hisseyle yolumuza devam ediyoruz ve bütün hisselerde de paralarımız şu şekilde, yani 20, 22, 24, 21, 23 lira paramız var. Şimdi ne yapacağız? Bakın alt limit olarak 20 lira, 20 bin lira belirlemiştik ya. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Alt limitimizi 22 liraya taşıyacağız. Yani bu dakikadan sonra 22 liranın üzerinde olanlardan 22 liranın altında olanlara para nakli yapacağız. Yani 24'ten 2 lirayı alacağız, buraya aktaracağız. Bu da 22 olacak, bu da 22 olacak. Bu zaten 22. 23'ten 1 lirayı alacağız, buraya aktaracağız. Bu da 22 olacak, bu da 22 olacak. Yani bundan sonra alt barem 22 olacak. Bunu yaptıktan sonra tekrar alacağımız 6. bir hisse yoksa bu sefer baremi, yani alt baremi 25'e taşıyacağız. Bundan sonraki amacımız bu 5 tane hissemizin 5'ini de 25 liraya tamamlamak olacak. 25 liranın üzerine çıkanlar varsa onlardan alacağız. Çıkanlar yoksa birikim yaptığımız aylık 1000 liradan veya halka arzlardan buraların hepsini 25 liraya tamamlamaya çalışacağız. Bu arada da sigara paramız bir tarafta birikiyor, onu da unutmayın. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Sigara parası burada birikiyor. Halka arzlardan geliyor. Aylık 1000 lira para biriktiriyoruz. Ve buraya yeni bir madde yazıyorum arkadaşlar. Temettüsünü aldığımız hisselerin temettüleriyle de tekrar aynı hisseden yatırım yapacağınızı kesinlikle unutmayın. Yani diyelim ki Şok Marketler bu ay 50 lira temettü verdi. O 50 lirayı alıp götürüp hemen Şok Marketler hissesi alıyoruz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi buyurun geçelim grafik üzerindeki çalışmalarımıza.
Şu an ben günlükte Akçansa hisse grafiği üzerindeyim arkadaşlar. Şimdi buraya, yani işin bu bölümüne katılıp katılmamak tamamıyla sizin elinizde. O beni ilgilendirmiyor. Yani burada anlatacağım şeylere bundan sonra ben buna katılmayacağım, şu ana kadar benim bu videodan aldıklarım bana yeterli diyorsanız şu an videoyu bırakıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bundan sonra alsat yapmak suretiyle hisselerdeki lotumuzu artırmanın yolları işine gireceğim ben. Yok hocam ben hissemi satmam diyorsanız dediğim gibi şu anda o videoyu kapatın ve çıkın. Yok kardeşim ben alsat yapmak suretiyle lotlarımı artırma işine gireceğim diyorsanız videonun bundan sonrasına buyurun beraber devam edelim. Arkadaşlar değişik indikatörlerimiz var. Örnek veriyorum Kaufman. Kaufman bu şekilde bize bir tane çizgi veriyor arkadaşlar. Bu çizginin altında günlük grafik üzerindeyiz bakın. Günlük kapanış yaptığında tabii ki 2 gün kapanışı da bekleyebilirsiniz. 3 gün kapanışı da bekleyebilirsiniz. Bu tamamıyla o günlerdeki konjonktür, yani borsanın gidişatına, dünyada ülkemizde karışık olaylar var mı yok mu, nasıl şöyle huzur var mı ülkemizde dünyamızda, bunu takip edeceksiniz. Başka bir şey değil. Tamamıyla şu an yine örneklendirme yapıyorum. Daha sonra bunları kendinize uyarlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben şu tarihe tamamıyla örnek veriyorum. Şu tarihe gitmek istiyorum. Tarih arkadaşlar 11 Mayıs 2023. Şuraya yazıyorum. 11 Mayıs 2023'te hissemiz 62 TL iken Kaufman çizgisinin üzerine çıkmak suretiyle burası al verdi ve ben de zaten şu bölgede yaptığım çalışmalarla 4 kademede 5 kademede malımı tamamlamıştım ve ben bu bölgede 20 liralık malımı aldım arkadaşlar. Kaufman çizgisinin altına düşüp bir gün kapanış yaptığında veya iki de olabilir, size kalmış. Bunu zaman dilimi içerisinde bakın süreç içerisinde ben sürekli bu kanalda videolar çeken bir adamım. Arada yazarsınız bana, sorarsınız, karşılıklı konuşuruz, tartışırız. Bu şekilde de yol alabilirsiniz mesela. Bakın şu bölgede hissemiz mavi çizginin üzerine çıktıktan sonra farkında mısınız? Mavi çizginin üzerinde devam ediyor. Bakın mavi çizginin üzerinde, mavi çizginin üzerinde bizim 20 liralık mal almıştık. Bakın 62 liradan 20 liralık mal almıştık arkadaşlar. Bakın grafiği şöyle düzelteyim ben. Tekrar çizmeye devam ediyorum mavi çizgiyle beraber. Hala mavi çizginin üzerindeyiz. Mavi çizginin üzerindeyiz. Mavi çizginin şu bölgede ne oldu? Altına geldi. Hisse kaç lira? 167 lira. 62 liradan 20 bin liralık hisse almıştım. Oldu 167 lira. Tamamıyla takribi söylüyorum. Yani param aşağı yukarı 50 bin oldu değil mi arkadaşlar? Paramız 50 bin TL oldu ve bu bölgede ne oldu şimdi? Mavi çizginin altına geldi. Mavi çizginin altına geldiği için ben ne yapıyorum biliyor musunuz? 50 bin liralık hissemin 25 bin TL'sini satıyorum.
Ve ne kaldı elimde? 25.000 TL'lik hisse kaldı arkadaşlar. Bu arada diğer tüm hisselerimde de aynı şeyi yapıyorum. Bakın ben bir tane hisse üzerinden şu an örneklendirme yapıyorum ama benim 5 tane hissem var. 5 tane hisseyle yoluma devam ediyorum ve bunu yapıyorum arkadaşlar, unutmayın. Tekrar söylüyorum. Burada ben 20.000 liralık yatırım yaptım. Burada param 50.000 lira oldu. Mavinin altına gelince Kaufman sat verince yarısını sattım. 25.000 lira nakite geçtim. 25.000 liralık benim hissem var. Devam ediyorum. Şurada ne oldu bakın? Altına geldi. 1 gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün. Yani burada bir hafta, 10 gün, 15 gün belki vakit geçiyor. Şurada görüyor musunuz? Mavinin üzerine çıkıyor. Hatta 1-2 gün orada duruyor arkadaşlar. Hocam o zaman ne yapacağız? O zaman bu sattığınız 25 lirayı yani mavinin üzerine çıkıp bir gün iki gün kapanış yaptığında tekrar söylüyorum bunu yine kendiniz karar vereceksiniz. Bir gün mü bekleyeceksiniz? 2 gün mü bekleyeceksiniz? 3 gün mü bekleyeceksiniz? Bir yandan borsaya bakacaksınız. Bir yandan dünyada ve ülkemizde huzuru kaçıran bir şeyler var mı yok mu bunları gözlemeye çalışacaksınız. Yoksa diyelim hemen üzerine çıktığında tekrar 25 bini geri alacaksınız. Bakın burada aldırdıktan sonra ne yapmış? Tekrar mavinin altına gelmiş. Buna üşenmeyeceksiniz, erinmeyeceksiniz, hiç çene yapmayacaksınız. Mavinin üzerinde bir gün kapatırsa geri alacaksınız. Mavinin altında bir gün kapatırsa satacaksınız. Zaten bu bölgede ne olmuş bakın. Mavinin altına geliyor, sattırıyor. Mavinin üstüne çıkıyor, aldırıyor. Tekrar mavinin altına geliyor, sattırıyor. Ve bakın sattayız, sattayım. Yani 25 lira hissedeyim, 25 lira nakitteyim. Günler geçiyor, hala mavinin altındayım. Hala mavinin altındayım. Şu tarihe geldim. 28 Aralık 2023. 25 bin liralık zaten ben hissedeydim. 25 liralığını buradan satmıştım. 160 küsür liralardan, 160 küsür liralardan satmış olduğum 25 bin liralık lotumu hisse 137 TL'de geldiğinde tekrar Kaufman mavisinin üzerine çıktığında al verdiğinde geri alıyorum. Ve bu kez ne oluyor biliyor musunuz? Tamamıyla örneklendirme yapıyorum. 100 tane hissem varsa bu kez buradan 110 tane hisse alıyorsun. Ne oldu? Hisse sayını artırdın. Devam ediyorum. Bakın şu bölgede al verdi, aldım. Şuraya geldi, sat verdi, tekrar yarısını sattım. Şu son günlere bakar mısınız? İyice yanaştırıyorum bakın. Buyurun şöyle grafiği iyice yanaştırıyorum. Bakın Cuma günü bu Akçansa tekrar Kaufman'ın üzerine çıkıp al vermiş. İşte pazartesi seçimin ertesi günü pazartesi salı bakarım ben şöyle. Ortalık sakinse Kaufman da al vermiş. Burada o yukarıda satmış olduğunuz 25 lirayı tabii ki paranız kaç lira olduysa paranız arttı bu arada. Yani aşağı yukarı 60-70 bin lirayı buldu paranız. 70 bini bulduysa o mavinin altına geldiğinde 35 bini satmıştınız. Pazartesi salı seçim sonrası ortalık düzgünse tekrar 35 bin lirayı geri almak suretiyle yolunuza devam edeceksiniz arkadaşlar. Peki hocam bunu bir tek Kaufman'la mı yapabiliriz? Hemen başka bir hisse üzerinde başka bir örneklendirme yapayım. EMA 21 var biliyor musunuz arkadaşlar? Yani 21 günlük günlük grafiği aldığınızda 21 günlüğü gösteren şu kırmızı çizgi var. EMA 21'i de bu iş için ekranda gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz.
Yine TradingView'da kendi içerisinde edinebileceğiniz Most ile de aynı stratejiyi güdebilir misiniz? Evet, güdebilirsiniz arkadaşlar. Şu an Tofaş grafiği üzerindeyim. Bunu Most'la da yapabilirsiniz arzu ederseniz. Yalnız Most tek çizgiden oluşmuyor. O yüzden Kaufman tek çizgiden oluşuyor mesela. İşiniz daha kolay olacaktır diyebilirim ben size. Arkadaşlar farkındayım, video çok uzadı. Yani yine soracak sorularınız olursa lütfen videonun altında sorun. Orada benimle etkileşime girin. Karşılıklı konuşalım. Yani beyinlerimizi birleştirelim. Daha güzel, daha doğru bir strateji bulabiliyorsak beraber bulalım, onu uygulayalım ya da insanlara bunu tavsiye edelim. Bu arada hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Bir yandan da aylık 5000 liraya yakın sigara parası birikimimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum. Yeter bence. Güzel mutlu bir cumartesi akşamı ve yarın pazar seçim günü ailenizle güzel huzurlu bir pazar günü temenni ediyorum. Pazartesi günü borsa gününde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.